Ve şimdi AK Parti Bursa Milletvekilimiz Sayın Mustafa Yavuz alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere efendim. Buyurun.
Çok değerli milletvekilim, AK Parti İl Başkan Vekilim, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, AK Parti ve Cumhuriyet Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarımız, çok değerli A.V.P Cihanspor Başkanımız, çok değerli muhtarlarım ve çok değerli Alacaarka ve civarındaki mahallelerde oturan komşularım, abilerim, kardeşlerim. Ben de sizleri bu mahallenin bir evladı, abiniz, kardeşiniz olarak sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle 2024-2025 sezonumuzun A.V.P Cihanspor'umuza, sevgili gençlerimize ve tüm mahalleli sakinlerimize hayırlara vesile olmasını temenni ederek başlamak istiyorum. Başarılar diliyorum ama işin esasına baktığımızda daha sezon sonuçları neticelenmeden böylesine güzelliğin şu anda olduğunu görüyorum. Bu çalışmaların, bu tür birlikteliklerin ve bu gayretlerin bu sahada vücut bulduğunu görmek, final ve sezon sonunda sonucun ne olduğu hiç önemli değil. Buradaki gençlerimizin sporla hemhal olması, birbirleriyle haşır neşir olması ve yarına dair birlikteliklere bu yaşlardan başlaması ayrı bir güzellik. Ben bu anlamda Başkanımız Hüseyin Eker kardeşimi özellikle tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Yine Hayri abiden, Hayri Dindar abimizden bugüne kadar bu kulüpte emeği geçen bütün komşularıma, abilerime teşekkür ediyorum. Özellikle Rahmi Yılmaz abimize de bu anlamda gerçekten emekleri çok fazla. Ayrıca teşekkür ediyorum. Mesele sadece gençlerimizin spor yapması değil, sadece bir araya gelmek değil. Çünkü çocukluğumdan beri bildiğim, gördüğüm olan gerçek güzellik şudur. Bugün burada spor yapan gençlerimiz yarın mahalleyle ilgili, cemiyetle ilgili başka bir sosyal alanda faaliyetlerde yer alıyorlar. Hüseyin Altındiş kardeşimiz çocukluğumuzdan beri yaş olarak bizden birkaç jenerasyon küçük de olsa sporcuydu. Şimdi antrenör olarak devam ediyor. Sabri abimiz her zaman cemiyet adamıydı. O günlerden bugüne aynı şekilde mahalle için elinden gelen katkıyı yapıyor. Dolayısıyla meselenin bu boyutu da var ve özellikle bu sahanın yapılması noktasında mahalleli ve siyaset anlamında el ele birlikte gayret etmenin sonuçlarını biz bu sahada almış olduk.
Burası daha önce bir başka bakanlığa tahsisliyken bunun spor kulübü anlamında tahsisi, yerin tahsisi ki Faruk Çelik Bakanımız, Şevket Orhan abimiz bu konuda emeği geçenlerdendir. Dolayısıyla Osman Gazi Belediye Başkanımız Recep Altepe ve Osman Gazi Belediye Başkanımız Mustafa Dündar Başkanlığında da mahalleliyle el ele vermenin sonuçlarını böylesine güzel bir netice elde etme anlamında görmüş olduk. Geçen sene de Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle birlikte bu sahanın çimleri değişmişti, zemini değişmişti. Demek istediğim şudur değerli komşularım, arkadaşlarım, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gerek Ankara'da hükümet anlamında gerekse diğer alanlarda bizler de elimizden gelen her noktada A.V.P Cihan Spor'umuzun yanındayız, gençlerimizin yanındayız, komşularımızın yanındayız diyorum. Bu vesileyle tekrar sezonumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ederek hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.